Hazırladığımız tableti içerisine atıyoruz. Herkese merhaba değerli arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kendi kendini temizleyen çok etkili bir klozet temizleme tableti tarifi vereceğim. Şimdiki vereceğim tablet tarifiyle klozetiniz ne kadar sararmış, kararmış, kireçlenmiş olursa olsun ovalamadan, fırçalamadan zahmetsiz bir şekilde temizleyebilirsiniz. Klozet temizlemeden size önceki halini biraz daha yakından göstereyim. Gördüğünüz gibi içerisi oldukça sararmış ve kireçlenmiş. Temizleyeceğimiz klozet bu şekilde. Şimdi hiç zaman kaybetmeden hemen tableti yapalım. Öncelikle bir yemek kaşığı limon tuzunu öğüterek toz haline getiriyoruz. Bir yemek kaşığı yeterlidir. Bunun üzerine bir kalıp herhangi bir sabunu rendeliyoruz. Bu kadar yeterlidir. Bir yemek kaşığı karbonat, beş on damla lavanta yağı. Bu normal marketlerden aldığımız klozet tableti. Bunu da karışıma hem renk vermesi için hem de klozette oluşacak kireç ve sarı lekeleri önlemek için bir miktarda bundan rendeleyeceğim. Sifonu çektiğinizde hem renk verir, kokusu da güzel, hem de klozette kireç ve sarı lekelerin oluşmasını önler. Bu kadar yeterlidir. Bir yemek kaşığı kadar. Homojen bir kıvam alması için çok az bir şey limon sıkacağım. Limon yoksa sirke de olur. Sadece sabunu yumuşatmak için. Daha sonra güzelce karıştırıyoruz.
Sirke de yoksa normal suda püskürtebilirsiniz. Şimdi iki farklı tablet yapacağım. Nasıl kullanacağımızı da göstereceğim. Yapacağımız iki farklı tableti. Lavanta yağı da çok güzel koktu. Çok sulu olmamasına dikkat edin. Katı olsun. Katı olsun ki tablet yapabilirsiniz. İçine rendelediğimiz bu tableti iyice ezin. İçerisine dağılsın karışımı. Hala küçük küçük gördüğünüz gibi yayılmamış. Karışımın içerisine iyice dağılması lazım. İyice karıştırdıktan sonra şimdi küp küp tablet yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar iki farklı tablet yapıyoruz. Biri klozetin şu aparatı için. Bir kapatalım. Oluyor mu? Evet, tam. Şimdi bu büyüklükte bir, iki, üç, dört tane yapacağım. Evet, dört. Kapağını kapatıyoruz. Fazlalıkları, bu taşan fazlalıkları temizleyin kenarından. Bunu normal klozetin kenarına takmak için. Şimdi bir tane büyük yapacağım. Tenis topu büyüklüğünde. Şöyle gördüğünüz gibi bu büyüklükte. Kalanını da hazırlayıp bir kenara koyacağım. Yalnız böyle küp küp yapıp bir kenara koyduğumuzda çocukların ulaşamayacağı bir yere koyun. Çocuklar ulaşamazsın. Şimdi klozet temizleyelim. Hazırladığımız bu tabletleri klozet temizliğinde nasıl kullanıyoruz? Birincisi, eğer klozetin içerisini hiç fırçalamak falan istemiyorsanız hazırladığımız bu tabletleri aparatıyla birlikte Klozetin kenarına bu şekilde takarsınız. Her sifonu çektiğinizde içerisindeki kireç ve sarı lekeler yumuşayarak çözülür ve klozet kendi kendini temizlemiş olur. İkinci yöntem, ben onu bekleyemem, hemen klozet temizlensin istiyorsanız diğer hazırladığımız tableti içerisine atıyoruz. Gördüğünüz gibi hemen köpürmeye başladı. İçerisindeki kireç ve sarı lekeler iyice yumuşayıp çözülene kadar buna yaklaşık bir iki saat dokunmuyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi nasıl köpürmeye başladı. İçerisindeki kireç ve sarı lekelerin iyice yumuşayıp çözülmesi için kapağını kapatıyoruz. Buna yaklaşık bir saat dokunmuyoruz. Evet arkadaşlar, yaklaşık bir saat bekledikten sonra şimdi sadece klozetin fırçasıyla fırçalıyoruz. Şunu da söyleyeyim, klozetin içerisini temizledikten sonra hazırladığımız diğer tabletleri de klozetin kenarına takıyoruz. Her sifonu çektiğimizde içerisinde lavanta yağı olduğu için etrafa güzel bir koku yayar. Hem de kireç ve sarı lekelerin oluşmasını önler. Klozet kendi kendini temizlemiş olur. Şimdi sadece klozetin fırçasıyla fırçalıyoruz. Gördüğünüz gibi hem de içerisinde renklendirici olduğu için mavi bir renk oluyor. Şimdi sifonu çekiyoruz. Gördüğünüz gibi pırıl pırıl tertemiz oldu. Hazırladığımız diğer tabletleri de klozetin kenarına takıyoruz. Tabletin içinde limon tuzu olduğu için klozetin içerisinde kireç ve sarı leke oluşmasını önler. Şimdi sifonu bir daha çekelim. İçerisinde lavanta yağı olduğu için çok da güzel kokuyor. Gördüğünüz gibi suyun rengi de masmavi oluyor. Tabletin içerisine sabun karıştırmamızın nedeni de tabletlerin çabuk erimemesi için. Sabun yumuşadıkça daha da rengini verir, daha da su masmavi olur. Gördüğünüz gibi şöyle yumuşadıkça yavaş yavaş damlıyor. Dediğim gibi bu tabletin içerisinde limon tuzu olduğu için
kireç ve sarı leke oluşmasını önler.
Evet değerli arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.